Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ilgi çekici bir haber paylaşacağım sizinle. Ben okudum, hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Haberi MyNet'ten aldım. Başlık şu şekilde: yabancı sandığımız markaların Türkçe anlamlarını duyan şaşıp kalıyor demiş. Spot'ta yazana bakalım. Herkes tarafından yabancı olduğu sanılan Türk firmaların sahibini ve markaların gerçekte ne anlama geldiğini duyan şaşırmadan edemiyor. Bakalım hangi markalar varmış. Dimes. Dimes, kurucusu Mustafa Vasfi Diren'in adı ve soyadı sebebiyle Diren meyve sularının kısaltmasından oluşur demiş. Evet, Diren meyve suyu diye girse piyasaya çok alıcısı olmaz bu ismin ama Dimes bir marka ismi olmuş cidden de. Yakıştırdım. Tebrikler. Devam edelim Beymen'e. Beymen firması kuruluşunda erkek tüketicileri hedeflediği için Türkçe bey ve dünya çapında da yer alabilmek için İngilizce men sözcükleri birleştirilerek son halini aldı demiş. Bu da yakışmış. Bu isim de güzel. Mado'ya bakalım. Mado ismi ise Maraş dondurması kelimelerini içerir demiş. Bu da güzel. Güzel bir marka olmuş. Akbank. Sabancı ailesi aslen Kayserili olmasına karşın iş dünyasındaki başarılarını Adana'da elde etmişlerdir. Bu sebeple Akbank'ın ismi bu şehirlerin baş harflerinden oluşur demiş. Bu da yakışmış. Güzel. Gratis. Yabancı marka olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Gratis Latince bedava anlamına gelse de aslında Demir Sabancı'nın bir girişimidir. Evet, hem Sabancı ailesi bu kadar zengin bir aile hem de bir dükkanın ismine bedava ismi vermişler. O da çok ilginç. Devam edelim. Happy Moons. Restoran sahibi olan Hüseyin Aymutlu'nun soyadının İngilizceye eğlenceli bir şekilde çevrilmesiyle Happy Moons ismi ortaya çıktı. Bu da fena değil. Güzel uymuş. KVK. KVK firmasının adı Mehmet Emin Kara Mehmet, Murat Vargı ve Osman Kavala'nın soyadlarının baş harflerinin bir araya gelmesiyle oluşturuldu. KVK bu da tutmuş. Bence güzel. Rodi Mult. Ramazanoğulları Dikim İşletmeciliği bir diğer yabancı sanılan marka olan Rodi'nin isim açılımıdır. Ramazanoğulları Dikim İşletmeciliği. Abicim bu millet var ya buluyor ya cidden, Rodi de tutmuş. Devam edelim. Ramsey. Kurucusu Remzi Gür olan Ramsey sanıldığı gibi bir İngiliz markası değildir. Remzi Gür bir dönem Londra'da yaşamış ve adı orada yaşayanlar tarafından Ramsey'e benzetilince işletmenin adı Ramsey olmuş. Bu da güzel.
Evet, NTV. NTV'de Nergis TV ise NTV'nin açılımıdır demiş. Demek ki oradaki N'nin anlamı Nergis'miş. Artık ailede birisinin ismi midir Nergis bilmiyorum. Devam edelim. Seven Hill. Marka İstanbul'un özelliklerinden hareket ederek piyasaya Yeditepe adıyla giriş yaptı fakat tutmadı. Sonrasında adı Seven Hill olarak değiştirildi. Demek ki isimleri Türkçe verince bir marka haline gelemiyorsunuz. Bu da çok üzüntü verici bence. Devam edelim. Alfemo. Alfemo Ali Feyzullah Mobilya'nın kısaltmasından oluşur. Düşünsene yani piyasaya Ali Feyzullah Mobilya diye girsen kimse yüzüne bakmaz ama Alfemo böyle şık bir isim gibi duruyor. Enka. Enka firmasının adı açılımı enişte ve kayınbirader olan sözcüklerin birinci hecelerini birleştirilerek oluşturulmuş. Enişte Tarık Şara, kayınbirader ise Sadi Gülçelik'tir. Vay anasını ya, millet ortaklıklara bak bir de, enişte kayınbirader. Yumatu. Bu da bir Japon ismi gibi. Bakalım. Yumatu ilk akla gelenin aksine bir Japon firması değil. Özünde Yusuf, Mahmut ve Tuncer kardeşlerin isimlerinin ilk harflerinin bir araya getirilmesiyle oluşturuldu. Bu da bence çok iyi tutmuş. İlk başta bir Japon havası veriyor. Mudo City. Mudo ismi markanın kurucuları olan Mustafa Taviloğlu ve Doğan Gürün'ün isimlerindeki ilk hecelerden oluşur demiş. Bu da Mudo City de çok klas olmuş. HES'e bakalım. HES Kablo firmanın adının açılımı ise Hacılar Elektrik Sanayi ve Ticaret AŞ'dir. Bu da güzel. YKM, bunu biliyordum. YKM'nin açılımı ise Yeni Karamürsel Mağazaları kelimelerinin baş harflerinden oluşur demiş. Bu da güzel olmuş. Banvit'e bakalım. Banvit firmasının isim açılımı Bandırma Vitaminli Yem Sanayi ve Ticaret AŞ'nin kısaltmasından oluşur. Yani vallahi bunları düşünenler güzel düşünüyor ya. Beko. Koç 50'li yıllarda bir salça ve konserve fabrikası yatırımı için bu alanda tecrübeli olan Bejarano ile ortaklık kurdu. Böylece Bejarano ve Koç'un ilk iki harfinin birleşmesiyle Beko ismi ortaya çıktı. Ama şimdi elektrikli şeyler satıyor. Eşyalar satıyor. Konserve fabrikası nerede kaldı? Neyse, Dio'ya bakalım. Dio'nun açılımı ise Durmuş Yaşar ve Oğulları kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor demiş. Bu da güzel bir marka ismi olmuş. Evet, haber burada bitiyor. Çok eğlenceli bir haberdi benim için. Markaların isimlerinin ne anlama geldiğini böylece hep beraber öğrenmiş olduk. Bu tip videoları gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim.